Allah'ın adıyla. Yerler göyler boyun eğir, baş eğir. Hem yaradır hem öldüren Allah'a İnsanın hayatı secde eyleyir. Hem ağladı, hem güldüren Allah. In. Yaradır, öldürür sayısız insanı. Sınav koyur melek ile şeytanı. Şükür olsun sayısız defa dünyanı. Hem boşaldı, hem dolduran Allah'a. Onu tərifləyir ötüşən quşular. Onu zikr edir qayalar, daşlar. Təriflər söyləyir otlar, ağaclar, həm saraldıq, həm solduran Allah. Cümrən baxıb-baxıb fikr edir. Zikr edənlə zikri iləyir. Qaldırır əllərini şükür iləyir. Öz varlığını o bildirən Allah.